Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, Konya Tıbbi Sülük Üretim Çiftliği'nde şu anda havuzlarımızı tadilat yapıyoruz. Bütün havuzlarımızı gördüğünüz gibi boşalttık. Seralarımızı açtık. Bu şekilde toprağını aldık. Fazla toprağını dışarıya aldık, görüyorsunuz. Bu şekilde havuzlarımızı bölüyoruz. Bölme sebebimiz de şu. Geçtiğimiz senelerde anaç zayiatları yaşadık. Anaç zayiatını minimuma indirmek için havuzları bölüyoruz. Bir havuza beş bin anaç atıyorduk. Bu altı metreye on iki metre havuzu dörde böldük. Biner tane, bin beş yüz tane anaç atacağız. Zayiatı minimuma indirmiş olacağız. Yani tam havuza beş bin anaç attığımız zaman beş bini zayi oldu. Şimdi bin tane, bin beş yüz tane anaç atacağız. altıya on ikiyi dörde böldük. Bu şekilde zayiatı minimuma indirmeye çalışacağız. Ölürse tek bir havuzdaki bin tane, bin beş yüz tane zayiat görecek. Geçtiğimiz sene şu havuzumuzda mercimek türedi. Su mercimeği sudaki oksijeni azaltıyor. Sülüklerin hava alamamasına, oksijensiz kalmasına sebep oluyor. Bu da sülüklerimizde zayiata sebep oldu. Şu havuzumuzda görülüyor. Şöyle baktığınız zaman yosun, aşırı derecede yosun oluştu. Bu da sülüklerin yosuna dolanıp ölmelerine, zayi olmalarına sebep oldu. Bu yapmış olduğumuz bölme işleminde bir havuzda yosun oluşursa havuz küçük olduğundan dolayı ne oluyor? üçe altı biraz küçülmüş oluyor. Öncekine göre altıya on ikide temizlemesi zor oluyordu. Şimdi bu mesela atıyorum şuradaki havuzumuzun bir tanesinde mercimek oluştu. Havuzu komple iptal ederiz. Buradaki toprağı komple boşaltırız. Mercimeği bu şekilde <clears throat> önüne geçmiş oluruz. Gördüğünüz gibi o gömülüydü şeyin altında. O mavi olan e, tahliye borumuz. Bu e, beyaz olan da şamandıralı su doldurma E, havuzlara su oradan eksilen, buharlaşan, sızıntı olarak giden damla bir şekilde damlaya damlaya havuzlar doluyor. Orada gördüğünüz gibi su tankımız, elektrik panel sistemimiz, kamera sistemimiz. Bu e, ara koridorun altında elektrik, su, e, tahliye, gelir, bütün e, sistemler bu tünelin içerisinde. altı tane sağ tarafta, altı tane sol tarafta, altıya on iki, on iki tane havuzumuz vardı. Şu anda havuzları yeniden tadilat yapıp inşallah anaçlarımızı da beslemeye aldık zaten. Onlar da e, beslemeden sonra bir, bir buçuk ay civarında karantina dönemi var. O emdiği kanın sindiremediğini, kustuğunu, havuzlara zarar vermesin diye o şekilde bekletiyoruz. Bu şekilde tekrar e, Ramazan'da inşallah bu havuz bitmiş olur. Yarın sıvasını yaparız inşallah. Bir gün sonra toprağı düzenler, çimini e, şeyini atarız, habitatını. İnşallah Ramazan'ın içerisinde yeşermiş olur. Ramazan'dan bir hafta on gün sonra da anaçlarımızı buraya tekrar dönüştürmeye başlarız. Günlük bir havuz yapabiliyoruz. Duvarını örüp e, düzenlerini kurabiliyoruz. Bu şekilde e, havuz sistemi, yeniden havuz sistemi yapacak olan varsa tabanı beton, betonun üzerinde sülük betonla temas etmemesi için toprak, duvar kenarları, daha önce bizim havuzlarımızı görenler bilir, duvar kenarları komple toprak olacak şekilde yeniden dizayn ediyoruz. Bize soruyorlar işte havuz nasıl yapılacak, nasıl kurulacak. Sistemi bu şekilde düzenliyoruz. Yeniden sıfırdan havuz kuracaklar için böyle bir e, çekim yapma gereksinimi duydum. Çünkü gelip görelim diyorlar. Gelecek olan, şu anda gelecek olan bunu görecek. Bir ay sonra gelecek olan e, ekilmiş vaziyette görecek. En azından e, videolarımızı izleyenler bütün e, yapım aşamasını, bütün sistemleri görmüş olur. Bu şekilde bir sistem hazırlıyoruz, kuruyoruz. İnşallah bu sene hedefimiz bir milyon yavru alıp bunun beş yüz bin kadarını sağlıklı bir şekilde büyütüp bir gram ve üzerine çıkartıp önümüzdeki kışa satılır hale getirmeyi hedefliyoruz inşallah. Rabbim bütün Müslümanlara hayırlı ve bereketli Ramazan nasip etsin. Oruç olduğumuzdan dolayı sahurda geliyoruz. onda on birde işimizi bitirip ondan sonra işi bırakıyoruz.